Ama ben oyun çekmek istiyorum.
Evet, yerden yüksek oynuyoruz. Arda bir tane ver.
Ana, az kalsın düşüyor.
Nasıl saklandım değil mi?
Ben daha iyi saklandım.
Hadi Arda çek.
Hayır, beni çek. Ayağım beni.
Oynayan mı Ateş?
Arkadaşlar neden saklandık derseniz şu anda polis geçti.
Polis geçti.
Polis geçti. O bir hayır.
Ama biz iyi saklandığım için görmedi.
Ben iyi saklandım. O Nisa gibi saklandım. Onlar kendini bir şey sanıyor.
Çocuklar oynayabildiğiniz kadar oynayın. Yarım saatiniz kaldı.
Tamam abi. Merak etme abi. Meyra orası kayabiliriz tak. Abi yerden çek.
Hadi Arda abinle oyna. Yarım saatin var.
Evet.
<laughs> Ebe. Sen ebesin.
Evet. Ebeyim. Ben.
Sen ebe. Yüksekteyim.
Hadi yakala.
Sonra saklambaçta Minecraft oynayalım.
Evet.
Çok şeker değil mi ya? Ebe. Ben ebele gel Meyra gel. Gel.
Selamun aleyküm.
Ebe. Ateş oynuyor mu?
Selamun aleyküm.
Biraz yere in ama bak düşersin oradan kayabilir.
Bak Arda konsantremi bozmaz. Bir şey.
Sana büyü yaptım.
Evet.
Şimdi Meyra'ya ebe diyeceğim.
Evet.
<laughs> Ah kaldıramadım arkadaşlar ebe. Ah. Ah.
Yardım et başla.
Arda, öbür parkta saat var galiba, polis orada.
Ha yoksa abi geçmezler ya. Düşün ben yani gerçekten.
Buradan dinlemiyorum bak. Arkana bak.
Ebe.
Hayır.
<laughs> Ebe. <laughs> Ya bu her şey değer işte biliyor musun? Evet.
Ebe. Ebesi.
Sonra sana saklambaç oynayın tamam mı? Ebe.
Ebe.
<laughs> Ateş ebe. Seni yeneceğim. Ateş ebesin. Yüksekteyim.
Yapışma geliyor.
Benim adım Steve. Dikkat et ama bak canını yakmam. Ebesin Meyra.
Tamam. Tamam hadi. Ebe. Ebe bir. Hayır açabilir. Son şuraya verirsin. Son onu vereceğim. Vereceğim.
Ben ateşe ebelerim. Şan. Yakalarsın Şan.
Kuş geçiyor.
Nerede? Seni yakalayacağım. Beni yakalamaya çalış Ateş. Ateş beni yakalamaya çalış biraz.
De.
Ama bana hiç koşmuyorsun Ateş.
Hayır ben ona gideceğim.
Ya bana da koş.
Ama o beni yakaladı. Hadi elini tut. Elini tut. İhanet etti.
Ama bizi yakalamıyor küseceğim.
Hadi. Hadi. Hasan.
Evet. Yarıldın mı?
Ben.
Ha!
Evet.
Ebe.
Aa, kuş yavrusu vardı. Kuş yavrusu vardı.
Nerede?
Arda abi gerçekten gitti. Buradan diyor oraya gitti.
Gördüm.
Bak bak. Oradan oraya gitti. Gerçekten gördüm.
Ya sizi bu kadar sevmesem. Bazen düşünüyorum siz beni seviyor musunuz diye. Hadi. Hadi. Hadi şimdi saklambaç oynuyoruz. Sırayla. Evet kanalım var takip edersin. Evet.
Benim.
Saklambaç oynuyoruz hadi. Saklambaç oynuyoruz sırayla çabuk çabuk çabuk. Vaktimiz çok olsa. Hadi saklambaç oynuyoruz.
Niye Ben sayacağım.
Sen mi sayacaksın?
Evet. Hayır ben sayacağım. Oo, oba.
Hadi say bakalım, tamam. Buraya say. Sonra sen sayacaksın, tamam mı? Önce sen sayacaksın o zaman hadi. Hadi saklanın. Ateş Minecraft oynayacağız, gel.
Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Saklambaç.
Arda ne oynuyoruz?
Ya hayır. Saklambaç. Ondan sonra körebe mi oynayacağız ondan sonra? Evet. Ben sayacağım hadi.
Minecraft oynuyoruz diyor.
Evet oynayacağız. Bunu bitirelim. Ha ha ha. Ha ha ha. Bir.
Ebe. Ebe.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklan merhaba.
Ebe. Ebe.
Şansım.
Hayır ben soruyorum. Ebe.
Sen beni sabeledin mi? <laughs>
Abi ben sobeledim.
Hadi ben bir daha sayıyorum.
Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15.
Say.
Saklamaya ebe. Sizi burada. Sizi şöyle.
Sabe.
Ebe. Anam ben şöyle dedim. Önce ben.
Ateş say.
Ne ben? Tamam sayıyorum.
Hani ben.
1, 2, 3, 4, 5.
Kedinin tatlılığına bakın arkadaşlar.
Sobe.
Nereye saklandın sen?
Söylemem.
Nereye? Arabanın arkasına.
Bilmem. Nereye saklandım acaba? Hadi son tur Minecraft'a geçiyoruz.
Hayır ben sana.
Say. Say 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 çabuk son tur. Ama nasıl gördün oradan? Aa! Nasıl gördün oradan? Sobe. Şimdi bir dakika.
Ben ne diyorum? Ne istiyorum biliyor musun?
Minecraft mı?
Evet.
Biz de Minecraft oynayacağız. Bin.
Hayır. Hayır. Biz Arda Minecraft'ta yeni çıkan kılıçları falan zırhları biliyor musun sen?
İstiyorum ama.
Hadi Meyra sen de.
Görmedin mi? Ben saklama, saklama. Usta mendil saklama, saklama.
Bineceğim mi Meyra?
Yapma öyle. O sürdüğü için.
Meyra bineceğim mi?
Hı hı. Ama hala ıslak.
Islak ama burası, dur silelim.
Senin cebinde ıslak mendil mi var ıslak?
Benim cebimde mendil yok.
Niye sileceğim ki?
Bilmiyorum. Ah. Bin.
Hayır hala ıslak. Daha da ıslak oldu.
Ateş sil.
Nasıl sileceğim o zaman? Bizim yanımızda da peçete yok.
Poşetle silelim.
Poşet var mı? Poşet yok.
Dur şimdi Arda abi silecek. İşte bunlar çok sulu sulu olmuş, patates gibi. Sulu patates.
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 Patates gitti, patates.
Bin istiyorsan Meyra.
Bineceğim.
Kim binmek istiyor? Gel yavaş çevireceğim gel.
Hatırlıyor musun Metiye'de ben buradan düşmüştüm Arda abi.
Ama yavaş istemiyorum ki.
Buradan düşmüştüm.
Bu da bir de ıslak.
Burası yamıştı. Şimdi
Bak Arda
Bin.
oldu.
oturarak bir şey yapsana.
Bak Arda abi bak.
Otur. Otur. Otur.
Arda abi bak.
Otur.
Bak bak dur dur dur.
Otur hadi.
Hadi sen bin.
Arda otur.
Bak bak.
Oturarak şey yapsana. Ah.
Bir anda çıktı anda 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 oldu.
Ah. Tamamdır.
Otur bakalım.
Kendi mendilimi yaptım seni.
Atıyorsun bir anda.
Hadi döndürüyorum. Hazır mısın?
Ay yapma çünkü bu ok yapma.
Ama hızlı döndür. Arda hızlı döndür.
Olmaz mı? Yine düşer.
Ay şimdi.
Aman ya.
Ay şimdi.
Dur arayı da sileceğim.
Anne! Arda'ya götüyle sildirdim şeyi bunu.
Poşet, poşet de. Arda abi buraya
Götüyle sildirdim Arda abiye bunu.
Tamam merak etme sen.
düştüm. Oynamıyorum.
Seni süper maymun ucuyla yavaş sallayacağım, tamam mı? Süper maymun ucuyla yavaş sallayacağım.
Götüyle sildirdim Arda abiye. Arda sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Aha.
Tahmin et bakalım.
Ya söyle.
19.
Ben 3 yaşındayım.
19 mu? Yok artık.
Arda abi 3 yaşındayım.
İş mi?
3'e geçti.
O zaman kimliğinde şey olmuştur değil mi?
4'e geldi.
Kimliğinde fotoğrafın olmuştur. 18'i geçtiysen tabii. Daha ben de 8 yaşına giriyorum.
Buraya annem ıslanmış ama buraya hemen gideyim eve.
Daha bebeğim.
Buraya papamız yandı ya. Hemen gideyim.
Yeter mi Meyra'cığım? Binmek istiyor musun daha? Ateş bineceğim mi?
Ben bilmeyeceğim.
Ben
Meyra'nın 10 dakikası kalmış. Dur Meyra, ben seni indireceğim.
Arda sen bil.
Dur yavaş dur. Ateş dur.
Arda sen bil.
Biz ama Meyra, ben seni bineceğim de Meyra'yla bir 10 dakika oynayayım. Gel Meyra.
Tamam.
Ben bineceğim seninle.
Minecraft oynamıyor musun?
Minecraft oynayacağız, gel.
Minecraft'taki yeni çıkan kılıçları da.
Gel. Gel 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 gel. Hadi.
Evet.
Minecraft'ta yeni çıkan
Bekle Ateş, bekle.
Ha, hadi ya, olsun olsun olsun.
Birazcık.
O kadar olur.
Evet.
Ebesin Meyra.
Evet.
Ben takip ediyorum abi. Ebe.
Evet.
Ebe. Meyra sadece parkın içinde, tamam mı?
Hala ayrılmıyor.
Minecraft oynayacağız. Dur. Meyra parkın içinde, tamam mı sadece? Parkın içinde sadece.
Ben çok acı çok seviyorum.
Açan. Körebe oynayalım mı?
Yok o
Körebe oynayalım mı?
Evet.
Şimdi hangisine binelim? Şuna binelim mi?
Hı.
Gel.
Ay o ıslak. Baba o ıslaktı. O ıslak.
Evet doğru diyor.
Bin.
Burayı da sil. Arda burayı da sil. Ateşim ya buraya oturacağım ben. Ateş. Hala ıslak.
Arda. Ay Arda.
Tamam dur.
Hadi bin.
Başını da başını da.
Şan sen de buraya bin gel.
Arda.
Hayır o benim ateş kralı.
Arda.
Buraya bin Şan.
Ay orası ıslaktı ya.
Hadi ben de bineceğim o zaman. Bin Şan.
Dur dur, ben döndüreceğim diye biliyorum Arda abi.
Ben döndüreyim mi?
Hayır hayır, ben döndüğü biliyorum.
Döndüreyim mi?
Hayır ben döndüreyim.
Hadi.
Ben döndüreceğim siz.
Dur Meyra, Meyra dur, elini ver.
Ay.
Meyra tut. Ay korktum, dur.
Aa, koy.
Düşeceğim.
Ha.
Yavaş hızlı saldır biraz.
Dur, dur ben ayakta durmak istiyorum.
Tamam. Deniyor. Yavaş yavaş sallandı son.
Sen mi kullanacaksın?
Aha.
Hızlı.
Aa.
Yavaş salla Meyra, düşecek.
Sen.
Ay hızlı.
Ay ya. Sen ne yaşarsan?
Abisinin canları, sizi çok seviyorum. Siz Arda abini seviyor musunuz? Beni seviyor musunuz?
Evet.
Ne kadar çok? Ben de sizi çok çok seviyorum.
Babamı seviyorum ben bu işte. Eve kaçmadı. Ay.
Hadi körebe oynayalım mı şimdi?
Dur ben bir tık sallanacağım. Aman.
Hadi biraz sallanalım. Minecraft oynayacağız, tamam söz.
Bak, bak bir yayın gelmiştin, şu katayını görmüştüm ben. Neden beni beklemeden gittin?
Ne zaman?
Ben de beniden.
Ben burada olsam seni beklerdim.
Ben de beniden.
Bilmiyor musun? Scooter benim değildi.
<laughs> Başım döndü buradan içmekten.
Ay maymun gibi oldum. Ha ha ha.
<laughs>
Ya başım döndü.
Tırnak yerine yayınlar.
Hadi şey oynayalım, körebe oynayalım.
Kızım.
Vaktimiz azaldı.
Ha?
Dur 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 dur. Körebe oynayalım hadi. Gelin gelin gelin.
Ay benim başım da.
Benim de. Ha ben seni kurtaracağım. Ama böyle sarıldığımı bırakamıyorum seni.
Ay. Böyle başım döndü.
Elini tutabilir miyim? Aa.
Hadi körebe oynayalım gelin. 5 dakikamız mı kaldı abi?
Ben senden.
Hadi. Ben ebeyim kaçın. Buna mı binelim seninle?
1, 2, 3. Hadi.
Hayır hayır yapmayın. Çok korkuyorum ben.
Öyle yapma.
1, 2, 3, go.
Ateş. Düşersiniz bak kayıyor.
Haydi kim ağır gösterecek?
Yapma ama yapmayın.
Arda.
Düşer bak meyrayı düşürürsünüz.
Dur. Dur Arda. Dur. Dur Arda. Dur. Arda bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kim ağır onun yarışmasını yapacak. Altı düşen ağırdır. Yukarı giden hafiftir. Hadi başlayalım.
Tamam başlayalım.
Ayağını çek.
Söyleme.
Sen de ayağını çek.
Bakayım.
Ben ayağımı çekemiyorum.
Ay
Çek. Şuraya böyle rahat gibi yapsana kolay.
ay.
Dur tamam o zaman şöyle yapayım.
Öyle.
Bir dakika şöyle.
Dur.
Ha tamam.
Aha Arda ağır çıktı. One.
<laughs>
Şimdi Arda ile ben.
Ne yapacağım abi ben bunu? <laughs> Vallahi bu kadar
Arda ile ben.
Ben ineceğim.
sevmesem.
Arda hafifliğini.
İneceğim.
Şimdi Arda ile.
Şimdi arabaya geçelim. Vaktimiz azaldı.
Hayır hayır. Şimdi Arda ile ben.
Tamam hadi. Tahterevalli yarışması yapıyoruz.
Hadi. Yani kim ağır?
Bir dakika ben ön. Ayağımı şöyle koyayım.
Ağır değil. Ben 8 yaşındayım ya. Hayır 8 yaşıma giriyorum.
Sen benden ağırsın o zaman.
Hayır sen 19 yaşındasın. Ne ben senden ağır.
Şimdi sen ne yapalım?
Sen hadi.
Hadi körebe geçelim bak, sonra Minecraft oynayacağız. Hadi ben ebeyim. Sesime geldin.
Arda abisi 10 dakika daha geçebilir.
Tamam abi geçsin.
Herkes dağılsın.
Ben Steve'im.
Şişime gel, şişime gel, şişime gel. Şişime gel. Abi ne bilirdin Evet.
Sen ebesin. Ateş. Oynuyor mu gel. Sonra Minecraft oynayacağız.
Tamam. Evet. İşte bu. İşte. Ambala.
Ben ebeyim.
Hadi. Ben ne bilirdin Ada? Ne bilirdin?
Ebe. Sesime gel.
Hadi bak.
Sesime gel.
Ben gidiyorum.
Hadi ben ebeyim.
Evet. Söyledim sen.
Ben ebe, Meyra ebesin. Sen salıncakta mı sallayayım?
Ne bileyim. Evet bu salıncakta değil bu.
Sen ebesin. Şu turu da bitirelim tamam mı? Bir dakika. Sesime gel. Sesime gel. Şimdi ben ebeyim son tur.
Ay ben miyim? Anne ben ineyim ben. Ay. Ebeyim, ebeyim.
Ebe, ebe.
Ay ben ebeyim.
Hadi şimdi şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Ben ebeyim. Sizi çok seviyorum. Meyra gel.
Minecraft oynuyor. Hadi, hadi, hadi bana neyse. Evet.
Ebe. Ya. Şimdi başka bir şey oynayalım tamam mı?
Tamam.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.
<laughs>